Sultan papağanı cinsiyet ayrımı nasıl yapılır? En çok da zorlanılan taraf bunların cinsiyetidir arkadaşlar. Türlerine göre de değişir. Albino da gerçekten en zoru da albinodur benim görüşüm. Lutino da biraz daha basittir arkadaşlar. Çere renginden zaten bu hafif turunculuğa kaçarsa zaten dişidir. Kıpkırmızı olursa zaten bu erkektir. Bu hayvan dişidir arkadaşlar. Daha yeni yeme düşmüş. Bir de hani benim görüşüm, genelde ben bu arka kuyruğu tam bir şekilde elime alıp açtığı zaman zaten bu erkektir. Tam açmazsa zaten bu dişidir benim görüşüm. Bir de kanat uçlarına bakarım. Yani cinsiyet ayrımı bu şekilde yapılır. Dediğim gibi lutinolarda da biraz zorluğu var. Ama grey olsun, Wi-Fi'lerde olsun onlarda sıkıntı çekmedim ben. En